Kürsü T V'den herkese merhabalar. Bugün Merkez Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Sayın Abdurrahim Karslı ile beraber gündemi konuşacağız. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba Mert.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Hocam, geçtiğimiz hafta Bakanlar Kurulu toplantısından sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni bir anayasa tartışmanın vakti gelmiştir dedi. Ve A K P iktidarının kaçınılmaz bir gerçeği, yine bir referanduma sanırım gideceğiz. Ee, sizce yani neyi kastediyor, ne değişikliği olacak? Şimdi daha önceki bu kırk artı bir seçilsin gündeme gelmişti. Parlamenter sisteme geri mi dönüş düşünülüyor? Yoksa Erdoğan kendi yetkilerini daha da mı arttırmak istiyor? Şu an mevcut durumda çoğunluğu olmadıkları için ittifak şey e, diğer ittifaklara işbirliği yapmak zorundalar Millet İttifakı ile.
Evet.
Bu durumda da pazarlık masasında istediklerini almak için bir şey vermek zorundalar. Ne verebilirler, neyi şey yapabilirler? Yani e, siz ne öngörüyorsunuz bu konu hakkında?
Evet. Yeni bir anayasa. Yani aslında söylemleri açısından bakarsanız e, haklı bir söylem, mantığa uygun bir söylem. Ne diyorlar? İşte hala bin dokuz yüz seksen iki anayasasıyla idare ediliyoruz. Bu ihtilalin ürünü bir anayasa. Çok değişti, derme çatma bir anayasa haline geldi. Ne olduğu belirsiz. İşte en son değişiklikler de parlamenter sistemden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçerken yapıldı. Onun için anayasa ne olduğu, ne anlattığı, nasıl bir ürün olduğu belirsiz hale geldi. Onun için sivil ve demokratik bir anayasa yapalım diye bir talepleri var. Ee, aslında talep güzel ama AK Parti'nin on sekiz yıldır yaptıklarına bakınca bu taleplerinde ne kadar samimiler diye herkes gibi ben de şüphe ediyorum. Bir. İkincisi, demin dediniz ya acaba yeni bir yetkiler mi istiyorlar diye. Şimdi Cumhurbaşkanı'nda olmayan yetkiler yok. Daha yeni bir yetki yani verebilme imkanı da yok. Dolayısıyla ne yetki istiyorsa mevcut sistemde o yetkileri var. Onun için bence bir, bu teklifleri ne kadar samimi, samimi mi değil mi benim o noktada tereddütüm var. Ben çok samimi görmüyorum. İkincisi, bu tekliflerin arkasında sanki başka şeyleri senin de söylediğin gibi gündeme getirmek istiyorlar. O da ne? Şu anda Cumhur İttifakı yüzde elli altı biri temin etmiyor. Yeni bir seçime gidilse ciddi sıkıntıları var.
Yani ikinci tur garanti.
Acaba evet, acaba şunu mu söyleyecekler? Yani elli altı bir artı bir olmuyorsa kırk artı bir olsun, yüzde kırk alan seçilsin filan diye. Yüzde en çok oy alan olabilir, bir şey söyleyebilirler.
Ya da hani ilk turda en çok oyu alan çoğun, salt çoğunluğa ulaşmadan direkt.
Yani o noktada kendilerini rahatlatmak için bir şey getirmek istiyor olabilirler.
Ama o noktada da Millet İttifakı'nın da bunu kabul edebilmesi için, yani C H P, İYİ Parti, H D P'nin <clears throat> karşılığında bir şey alması gerekecek. Ki hani yoksa hani niye öyle bir yardımda bulunsunlar AK Parti'ye?
Evet. Doğru. Doğru.
Ne? Peki bu ne olabilir?
E, ben tabii Millet İttifakı'na ne verecekler, ne düşünüyorlar bilmiyorum ama benim şöyle bir korkum var. Türkiye'deki şu andaki siyasetle ilgili. Ben diyorum ki Türkiye'deki siyasette muhalefet çoğu zaman iktidarın oyunlarına geliyor. İktidarın trenine biniyor, iktidarın gündemini kabul ediyor ve takip ediyor. Gene muhalefeti öyle bir tabiri caizse tongaya düşürebilirler, muhalefeti ikna edebilirler. Daha doğrusu şöyle de bir görüşüm var, korkum da var. Diyorum ki Türkiye'de iktidar nereden kuruluyorsa muhalefet de aynı yerlerden kuruluyor. Onun için muhalefet de bir bahaneyle bunları destekleyebilirler. Tabii şu anda Türkiye'deki ayrılmış bu kutuplaşmış siyasette e, Cumhur İttifakı'nın bir arzusu var. Mevcut Cumhurbaşkanlığı sistemini daha da pekiştirmek, sistemi ona göre revize etmek. E, her şeyi yeniden dizayn ederken Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine göre dizayn etmek. Ama muhalefetin Millet İttifakı'nın da kendi içinde topyekün bir talebi var. Güçlendirilmiş parlamenter sistem. Onlar da güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönmek istiyorlar.
Bu güçlendirilmiş parlamenter sistemden kastettikleri ne hocam? Yani önceki iki bin on yedi referandumu öncesindeki parlamenter sistem güçlü değil miydi?
Yani e, ondan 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 biraz farklılığı ortaya koymak için herhalde güçlendirilmiş parlamenter sistem diyorlar.
Yani barajı mı düşecek ya da başka bir şekilde?
Parlamenter sistem zaten parlamenter sistemdir.
O sadece şeyi süslemek için yani. Evet.
Bence ifadelerini süslemek için bir de şunu da ifade etmek istiyorlar zannettiğim kadarıyla. Ya biz eski parlamenter hükümet sistemi zamanında da çok rahat değildik. Gene demokrasiye ilişkin kaygılarımız vardı. Yürütmeye, yasamaya, yargıya ilişkin kaygılarımız vardı. Bu defa bu kaygılarımızı da ortadan kaldıralım. Bana göre sorarsanız eğer nasıl bir sistem dediğiniz zaman ister güçlendirilmiş parlamenter sistem olsun, ister başkanlık sistemi olsun, tam demokrasiden yani bir kuvvetler ayrılığından bahsetmiyorsanız hiçbirisinin önemi yok. İster parlamenter sistem olsun, isterseniz başkanlık sistemi olsun. Onun için kuvvetler ayrılığının tam olduğu, demokrasinin tam işlediği, bir denge denetim mekanizmasının olduğu bir sistemde hangi sistem ismi ne olursa olsun bence Türkiye için çaredir. Sadece önemli olan kuvvetler ayrılığının gerçekten işlediği tam demokrasinin olduğu bir sistemdir. Ben AK Parti'nin özetle söylemek gerekirse AK Parti'nin teklifini çok samimi görmüyorum. Çok e, icra edilecek, yapılabilecek bir tarafını da görmüyorum. Zaten muhalefet çok da fazla e, uygun karşılamadı gibi ama şu olabilir. Bu muhalefeti bölmek için bir taktik de olabilir. Yani İşte kuvvetler ayrılığını getireceğiz, hürriyetleri kuvvetlendireceğiz, temel hak ve hürriyetleri kuvvetlendireceğiz, yasama yürütme, yargı bağımsız olacak diye Millet İttifakı'ndan da yeni anayasa bahanesiyle bazı kuvvetleri kendi yanlarına çekmek istiyor olabilirler. Yani bu anayasa, yeni anayasa teklifinin bir hedefi de Millet İttifakı'nı parçalamak da olabilir diye düşünüyorum. Bekleyip görelim ne çıkacaksa.
Hocam şimdi Boğaziçi Üniversitesi e, eylemleri devam ediyor.
Evet.
E, buna ek olarak da altı Şubat iki bin yirmi Cumartesi günü kararname, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle on bir tane yeni üniversite rektör atandı.
Evet.
Bunlar Ağrı İbrahim Seçen, Ardahan, Artvin Çoruh, Batman, Bitlis gibi Anadolu'nun belirli yerlerindeki üniversitelerimize rektörler atandı.
Evet. Evet.
Bu rektörler, rektör atamaları kanun, kanunen yasal, yani anayasa değişikliğinde zaten belirtilmiş, hukuken uygun.
Evet. Hukuka uygun, kanuna uygun. Evet.
Sizce etik ve demokrasi bağlamında nasıl değerlendiriyorsunuz? Direkt tek bir kişinin rektör atanması mı? Siz ve partinizin bu durumdaki e, şey stratejisi nedir?
Evet. Şimdi üniversitelerden arzu edilenlerin elde edilebilmesi için, yani orası bir bilim yuvası, orası bir eğitim yuvası, orası gençlerimizi eğittiğimiz bir yer. Dolayısıyla üniversitelerden arzu edilen eğitimin beklenmesi için, üniversitelerin uluslararası seviyede bir eğitim yapabilmesi için en çok lazım olan hürriyet rejimi. Yani eğitimde hürriyet yoksa, demokrasi yoksa oranın gelişmesi mümkün değil. Peki üniversitelerde lazım olan, elzem olan, olmazsa olmaz olan hürriyet ve demokratik kuralların işleyebilmesi için de nereden başlamak lazım? Evvel oraya atadığınız idarecilerden başlamanız lazım. Şimdi mesela Boğaziçi Üniversitesi'ne bir rektör atandı. Aylardır bu kabul edilmiyor. Kimin tarafından kabul edilmiyor? Öğrenciler tarafından kabul edilmiyor. Öğretim üyeleri, öğretim görevlileri tarafından kabul edilmiyor. Çalışanlar tarafından kabul edilmiyor. Daha doğrusu kimse tarafından kabul edilmiyor. Peki bu rektör kimi nasıl idare edecek? Kimse kendisini kabul etmediğine göre. Eskiden şöyle bir usul vardı malum. Üç kişi seçiliyordu. O üç kişinin içinden Cumhurbaşkanı kendi istediğini seçiyordu.
Hatta Boğaziçi'nde şöyle bir gelenek vardı. Üç kişi arasından birinci, ikinci ve üçüncü olan direkt adaylıktan çekiyordu. Direkt birinci olan otomatik olarak atanıyordu.
Yani orada maksat şu.
O tamamen yani demokrasi ve yani kendi içindeki o şeyi sağlamak, birliği.
Kendi içinde, kendi içinde demokratik kuralları hayata geçirmek.
Hı hı. Yani öyle bir teamülü vardı Boğaziçi'nin.
Arzu edilen oydu.
Onu o yıkılmış oldu.
Eskiden beri getirilen, arzu edilen oydu.
Hı hı.
Şimdi bu demokratik kurallar tamamen bir kenara bırakıldı. Cumhurbaşkanı kendi istediği adayı, hatta o üniversiteden olmayan birisini de oraya tayin edebiliyor. Bence Tayyip Erdoğan'ın Boğaziçi Üniversitesi ile ilgili bir hedefi var. Mesela şimdi bu sabahleyin gördüm e, sosyal medyada Boğaziçi Üniversitesi'ne Hukuk Fakültesi ve İletişim Fakültesi açma hakkı da vermişler. Yani şunu söylemek istiyor. Ya rektör atıyoruz işte, kabul etmiyorsunuz. Üniversiteyi geliştiriyoruz bak büyütüyoruz, onu da kabul etmiyorsunuz. Hukuk Fakültesi açıyoruz, İletişim Fakültesi açıyoruz. Daha Allah'tan ne istiyorsunuz filan diye. Yani e, Boğaziçi Üniversitesi'ni yıpratmayı, kendi kalıplarına getirmeyi, orayı mevcut yapısından uzaklaştırmayı hükümet kafasına koymuş. Bir şekilde o yapıyı bozacak diye üzülüyorum. Çünkü Boğaziçi gençlerimizden en çok puan alanların gittiği bir yer. Hakikaten eğitim seviyesinin, eğitim kalitesinin iyi olduğu bir yer. Daha da iyileştirilebilir bu, geri götürmek yerine. Ama bu tarz müdahaleler oradaki eğitim ortamını güzelleştirmez ve eğitim kalitesini artırmaz. Ben üzülüyorum. Diğer üniversiteleri Boğaziçi Üniversitesi'nin kalitesine getirmek yerine Boğaziçi Üniversitesi'ni de maalesef diğer üniversiteler gibi yapacaklar diye üzülüyorum ve korkuyorum.
Maalesef. Ben de hocam sosyal medyada birkaç kişiden böyle ilginç yorumlar okudum. Boğaziçi Üniversitesi hani şey bir komplo teorisi şeklinde attılar. Sizce öyle bir şey olabilir mi? Ee, Boğaziçi Üniversitesi'nin rektörünü hani o istedikleri kıvama getirip üniversiteyi başka bir yere taşıyıp orasının arazisini hani e, yurt dışından Katarlı yatırımcılar şeyinde e, değerlendirmek hani
Yani e, bu hükümet şimdiye kadar bu hükümet şimdiye kadar çok çeşitli şeyler yaptı. Dolayısıyla millet korktu, her türlü senaryo uyduruyorlar. Yani satabilirler, oraya bir saray yapabilirler.
ya bir saray, bir A V M.
Boğaziçi Üniversitesi'ni başka yere taşıyabilirler. Yarın bakarsınız hukuk fakültesi açılırken orada yer yoktu diye Sancaktepe'den, Sultanbeyli'den bir başka yerden bir yer tutabilirler. Her türlü şey yapabilirler işi yozlaştırmak için. İnşallah yapmazlar diye düşünelim, bekleyelim.
Artık bu biraz da bir korku oldu insanlarda yani direkt psikolojik olarak acaba şey olur mu diye.
Korku oldu tabii ki. Tabii ki. Yani hükümet tabiri caizse e, kafasına koyduğu bir şeyi iyi veya kötü yapıyor. İnşallah bu defa kötü şeyler yapmaz diye dua edelim. Ne diyelim?
Hocam şimdi baktığımız zaman siyasette geçmişte Devlet Bahçeli'nin bazı açıklamaları ile bugünkü söylemleri arasında büyük farklar var. Yani Erdoğan'a çok ağır hakaretlerde yani yani birisine söylediğiniz zaman kavga çıkartabilecek yani ve yani ağza alınmaması gereken sözler, buradan ağza almamam gereken sözler.
Dünya kadar fark var. Çıkartacak sözler var.
Keza Süleyman Soylu da aynı şekilde Erdoğan'a hesap sormazsam namerdim diyordu. Siyasette bu tarz yani çok keskin dönüşler olağan bir şey midir? Yani e, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz de bir siyasetçisiniz, genel başkansınız. Bu yani normal bir şey mi? Yani bir insan bir insana öyle küfür ettikten, sövdükten sonra onunla beraber aynı, aynı yolda yürümesi siyaseten mübah mıdır? Yoksa hani Ya bunun ben şey tanımlan, tanımlayamıyorum bunu, yani bir şey diyemiyorum çünkü çok ilginç geliyor.
Mert, e, siyaseti ve siyasetçileri tarif ederken diyorlar ki siyasetçiler erdem açısından da ahlak açısından da topluma örnek olması gereken şahıslardır. Şimdi erdemli insan, örnek olarak yaşayan insan ilkelerle yaşayan bir insandır. Yoksa bir gün böyle, ertesi gün başka türlü konuşan insanlar değildir. Bir gün birisini alabildiğine tenkit eden, ertesi gün gidip yanında durup onunla birlikte ortaklık yapan insanlar değildir. Onun için bunlar olmaması gereken şeyler ama maalesef Türk siyasetine baktığınız zaman bir dönem birbirini acımasızca dediğin gibi tenkit edenler, sonra bir bakıyorsunuz siyasi ortak olmuşlar. Bunlar Türk siyasetinin yaşadığı şeyler.
Hocam tenkit etmiyorlar ki direkt, yani yaptığı icraatla ilgili, partisiyle ilgili bir şey söylemiyor, direkt kişisel bir hakaret.
Hakaret. Doğru. Doğru, doğru, doğru. Doğru. Yani hep söylüyorum ben. Birkaç gündür söylüyorum, üzülerek söylüyorum. Devlet Bahçeli'nin söylediklerini bir kitapçık haline getirmişler. Milliyetçi Hareket Partisi özellikle on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra Devlet Bahçeli'nin söylediklerini bir kitapçık haline getirmişler.
Hı hı.
O kitapçığa baktığınız zaman ve bugün Devlet Bahçeli ile Tayyip Erdoğan arasındaki ortaklığına baktığınız zaman ikisini de anlamanız mümkün değil. Bu tarz tavırlar ortaya koyan bir insan bugün nasıl ve hangi saikle bu insanın yanında duruyor, maksadı nedir filan diye anlamak mümkün değil ama maalesef Türk siyasetinin yaşadığı şeyler bunlar.
Sizin ama tabii bu parti olarak ve şahsınızda tasvip etmiyorsunuz.
Yok yani kimsenin kimsenin tasvip edemeyeceği bir şey bunlar.
Zaten ben sizden öyle bir şey.
Yani bir insanın dediğim gibi ilkeli yaşayan bir insanın sabah ayrı akşam ayrı söyleyebileceği şeyler değil.
Hocam çok teşekkür ediyorum sohbet için.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz inşallah. Kolay gelsin.
İnşallah hocam. Kürsü T V'de bir yayınımızın daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler.